Evet, şimdi özdeş X ve Y cisimleri varmış. Bu durumda her ikisinin kütlesinin de M olduğunu ifade edebiliriz. Bu hızlarla giderken bir müddet bunlara sürtünme kuvveti etki etmiş ve hızları V kadar olmuş. Acaba etki eden sürtünme kuvvetleri soruluyor. Şimdi başlangıçta X'in kinetik enerjisini bir bölü iki m v kareden dolayı ben buna dokuz E diyeceğim. Dolayısıyla sonra kinetik enerjiye E diyebiliriz. O halde buradaki enerjideki değişim sekiz E olduğunu ifade edebiliriz. Sürtünme kuvveti dört D yol boyunca etki ettiğinde sekiz E enerji değiştiriyor ise o halde buradaki sürtünme kuvvetini iki F diyebiliriz. Çünkü iki F çarpı dört D burada yapılan işi verecek. Aynısını Y cismi için yapacak olursak başlangıçta kinetik enerjiye dört E diyelim. Sonraki kinetik enerji E kadar. Dolayısıyla enerjisindeki değişim buradan üç E olduğunu söyleyebiliriz. O halde cisme etki eden sürtünmenin de F kadar olduğunu ifade edebiliriz. Evet, Fx'in Fy oranının buradan üç geldiğini, özür dilerim, iki geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi eğik düzlemin dört metre yukarısından bir cisim serbest bırakmış sürtünmesiz. Sonra yatayda sürtünmeli bir yola girmiş. Ardından bir biraz yol almış ve durmuş. Acaba kaç metre yol alır? Burada bu tip sorularda şunu yapmalısınız. Benim elimde hangi enerji var? Cisim başlangıçta durduğu için burada sahip olunan enerji potansiyel enerjidir. Potansiyel enerji nereye harcandı? Şimdi arada dönüşüm var tabii ki potansiyel. Eğik düzlemin tam L noktasında tamamen kinetiğe dönüşecektir ama buradaki dönüşümler soru çözümlerinde çok da fazla ilgilendirmez soru çözümünü. Burada sahip olduğum enerjiyi harcayan hangi enerji? Potansiyel enerji sürtünme enerjisine harcanacak. Dolayısıyla buna E sürtünme diyebiliriz. Potansiyel enerjinin ifadesi M G H. Buradaki sürtünme de F sürtünme çarpı alınan yolu da X diyelim. Devam edeyim. M G çarpı H eşittir. F sürtünme de K çarpı N'di. Buradaki N de yüzeyden geçen tepki kuvveti, o da zaten cismin ağırlığına eşittir. Yani M çarpı G diyebilirim çarpı X. Dikkat edilirse M G'ler birbirlerini götürecek. O halde X yolunu H ile orantılı, K ile ters orantılı diyebiliriz. Buradaki H'ımız yüksekliğimiz dört. K sabitimiz sıfır virgül beş. Dolayısıyla yanıtımızın sekiz metre olduğu görülür.
Denge konumu O noktasından x kadar çekilince B noktasında duruyormuş. Peki biz bu cismi aynı yaya bağlayıp bu kez üç x sıkıştırırsak başlangıçta x kadar da yay üzerinde biriken enerjiye E diyelim. Buradaki E enerjisi şu yolda harcandı. Yani A B arasında da E kadarını harcadık. Sonra biz bunu üç x kadar sıkıştırdığımızda o halde bir bölü iki K x kareden dolayı yayda biriken enerjiye dokuz E diyebiliriz. O halde dokuz E'nin bu yolda harcanması gerekiyor. Fakat kütle de üç katına çıkmış. Şimdi buradaki sürtünme kuvveti K çarpı N'dir. Buradaki N de zemine etki eden etki kuvveti, yani cismin ağırlığına eşittir. Dolayısıyla siz buradaki M'i eğer üç katına çıkarırsanız üç M G'den buradaki sürtünme de üç F sürtünme olur. Yani sürtünme üç katına çıktı. O halde dokuz E üç X yol aldığı zaman duracak demektir. Dolayısıyla D'ye geldiğinde burada da harcanan enerjiye dokuz E diyebiliriz. Doğru yanıt C seçeneği olur. Cisimler sabit hızlarla gidiyormuş. Yani kuvvetin yaptığı iş sadece potansiyel enerjiye gidecek. Peki burada yapılan işlerin oranı sorulmuş. İş kuvvet çarpı paralelindeki yoldur. Dolayısıyla ben burada yapılan işe dört omega dersem burada yapılan işe on altı omega diyebilirim. Bunları oranladığımızda doğru yanıt bir bölü dört gelir. Başlangıçtaki hızı sıfırmış. Burası çok önemli bizim için. Bu durumda x konumundaki kinetik enerjisine E demiş. Şöyle ifade edebiliriz. Acaba üç x yolu sonundaki kinetik enerji nedir? Başlangıçta grafiğin alanı yapılan işi verecektir. iki F X. iki F X'e iki omega diyelim. iki omega E diye tanımlanmış. Peki sonraki alana baktığınızda iki x çarpı F'ten yine iki omega olur. O halde ben E kadar daha enerji kazanacağım. O halde benim buradaki enerjim iki E olur diyebilirim. Dolayısıyla kinetik enerjisi sorulmuş üç x anındaki doğru yanıt B seçeneği olur. Şimdi kuvvet yol grafiğinde yine başlangıca bakmamız gerekiyor ki başlangıçta duruyormuş. O halde benim buradaki yaptığım işe omega bölü iki dersem sonraki işe omega, sonraki yine omega bölü iki olur.
Şimdi cisim X noktasından geçerken hızının büyüklüğüne V demişiz. O halde biz buna V dersek buradaki enerjiye de yani bir bölü iki m v kareye de E diyebiliriz. Şimdi işlem anlamında bizim işimiz daha basit olsun diye şunu yapabilirsiniz. Örneğin ilk alana V bölü iki değil de yani omega bölü iki değil de buna omega derseniz şuraya iki omega, buraya da omega diyebilirsiniz. Bakın neden bunu yaptım. Omega E kadar enerji veriyormuş. O halde iki omega bize iki E enerji verir. Dolayısıyla enerjimiz E iken iki E daha artıp buradaki enerjimize üç E diyebiliriz. Ardından burada da E kadar arttığını ifade ediyoruz. Dolayısıyla burada da toplam enerjimizin dört E olduğunu söyleriz. Hızımız V iken enerjimize E demiştik. Peki kinetik enerjimiz dört oldu. Biliyoruz artık hızın karesi orantılı. Dolayısıyla buraya iki V hız diyebiliriz. Doğru yanıt B seçeneği olur. Burada dikkat edilmesi gereken özdeş yay, yani yay sabitlerinin hepsine K diyebiliriz. Kütleleri de M ve iki M olan X ve cisimleri bağlanmış. Bu durumda L yayını geren kuvvet iki M'in ağırlığıdır. iki M G'den dolayı K yayını iki X kadar uzadığını düşünebiliriz. O halde en tepedeki yayı da toplam kütlemiz üç M olduğu için üç M G etki edecek. Yay sabiti K olduğu için bu da üç X kadar uzadığını söyleyebiliriz. Yaydaki enerjinin bir bölü iki K X kare olduğunu biliyoruz. O halde buradaki bir bölü iki K X kareyi aldığımızda buradaki enerjiye dokuz E. Burada bir bölü iki K X kareyi aldığımda buradaki enerjiye de dört E diyebilirim. Dolayısıyla K yayının L yayındaki enerjiye oranında dokuz bölü dört olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi F kuvvetleriyle dengede tutuluyormuş. Bu durumda K ve L cisimlerinden K H kadar yükselirken L cismi iki H kadar yükseliyormuş. Şimdi K cismini tutan üç tane kuvvet var. Dolayısıyla burada bire üç bağıntısı vardır. Basit makinelerde iş prensibi gereği kuvvetin yaptığı iş, yükün yaptığı işe eşit olmalı. O halde biz K cismini H kadar yükseltmek istiyorsak buradaki F'i ise üç H kadar çekmemiz gerekir. Çünkü üç tane ipe bağlı. Burada L cismini iki H yükseltebilmek istiyorsak o zaman bizim buradaki F'i de dört H çekmemiz gerekir. Peki yapılan işler sorulmuş. Yapılan işler de F çarpı X olduğu için F çarpı üç H'tan buradaki yapılan işe üç omega, burada yapılan işe de dört omega diyebiliriz. Oran aldığımızda üç bölü dört yanıtı doğru yanıt olur.
Şimdi sistemi serbest bıraktığınızda ne olur? üç M kütleli cisim ağır olduğu için aşağı doğru hareket edecek. Dolayısıyla M kütleli cisim yükselecektir. M kütleli cisim H kadar zaten yükseldiği anda kinetik enerjisinin M G H cinsinden ifadesi sorulmuş. Şimdi sahip olduğumuz enerjiyi harcanan enerjiye yazmamız gerekir. Bizim sistemde sahip olduğumuz şu anki enerji üç M G H. Peki üç M G H'ı biz nereye harcayacağız? Bakalım. Aynı ipe bağlı olduğu için bunun hızına V dersek aşağı yönde, bu da yukarı doğru V kadar bir hız kazanır. Kinetik enerji bir bölü iki M V kareden dolayı M kütleli cismin kinetik enerjisine E dersek üç M'inkine de üç E demeliyiz. O halde toplam kinetik enerjiye dört tane E dedik. dört tane E K diyelim hatta. Peki üç M G H'ın tamamı kinetiğe mi harcandı? Hayır. Elbette ki bunun bir kısmı da M kütleli cismin yükselmesine harcandı. O halde üç M kütleli cisim H kadar aşağı indiğinde M kütleli cisim de H kadar yükseğe çıkacağı için M kütleli cismin potansiyel enerjisine de M G H diyebiliriz. Her enerji sorusunda bunu yapabilirsiniz. Ne kadar enerjim var ve ben bu enerjileri nereye harcıyorum? Çünkü enerji korunur. O halde M G H'ı üç M G H'ın yanına attığımızda iki tane M G H'ın toplam kinetik enerji harcandığını görebilirsiniz. O halde bir tane kinetik enerjinin M G H bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Zaten buradakinin kinetik enerjisine E demiştik. Diğerinin kinetik enerjisi bir bölü iki üç M V kareden üç E demiştik. Bize ne sorulmuş? M kütleli cisim H kadar yükseldiğinde kinetik enerjisi. O da zaten bir E'yi soruyordu bize. M G H bölü iki olacaktır. Şimdi böyle battı çıktı tipindeki sorularda eğer ortamda sürtünme yoksa bu battı çıktı kısımlarında o zaman siz şunu yapabilirsiniz. Ki bakın burada da gene o orta kısımda sürtünmesiz demiş. Şuradan şöyle bir çizgi çekebilirsiniz. O halde burası iki metre ise burası da iki metre olur. O halde buraya da üç metre yükseklik kalır. Şimdi bu cisim durduğu yolun üç metre yükseklikten bırakıldığı için işte siz buradaki potansiyel enerji, yani buradaki potansiyel enerjiyi kullanarak, harcalayarak sürtünmeyi sağlıyorsunuz. Yani ısıya dönüştürüyorsunuz. O halde M G H nereye gidecek? Sürtünmeye gidecek. F sürtünme çarpı X diyebiliriz. Peki bu ifadeyi biraz daha açalım. M G H eşittir. Sürtünme ifadesi K çarpı N. N de buradaki cismin ağırlığı demektir. Çarpı X diyebiliriz. Buradaki M G'ler yine gidecek. O halde H'ın K'ya oranı bize X mesafesini verir.
Peki yükseklik farkı ne kadar? Yükseklik farkı üç metre. Sürtünme katsayısı sıfır virgül altıymış. Bu da sıfır virgül altı yazdığımızda x yolunu bulabiliriz. O halde x yolu ne yapacaktır? beş metre. Doğru yanıt D seçeneği olur. Şimdi mekanik enerji, kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamıdır. Eğer dışarıdan bir kuvvet yoksa, F dış kuvvet yoksa, yani F dışarıdan kuvvet eşittir sıfır ise, bu durumda bizim mekanik enerjimiz sabittir. Yani değişmez. Veya şöyle söyleyelim. Bir cisme ağırlığının dışında bir kuvvet etki etmiyorsa, bu durumda cismin mekanik enerjisi değişmeyecektir. O halde sürtünmenin önemsenmediği bir ortam verilmiş. Ağırlığın dışında bir kuvvet yok. Dolayısıyla bu cismin sahip olduğu mekanik enerji hep altı yüz Joule olacak. Başlangıçta dört yüz potansiyelimiz varsa altı yüz yapabilmesi için kinetik enerjimizin de iki yüz Joule olması gerekir. İlk hızının büyüklüğü sorulmuş. O halde kinetik enerji iki yüz Joule'dü. O da eşittir bir bölü iki çarpı mv kare. Buradaki cismin kütlesi dörtmüş çarpı v kareden. Buradaki hızın karesi yüz ise hızın kendisinin de on metre bölü saniye olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi bu sistemi serbest bıraktığınızda dört kilogram daha ağır olduğu için dört kilogram aşağı doğru hareket ederken iki kilogram yükselme hareketi yapacaktır. M bir kütleli cismin yere çarpma hızını bulacağız. Şimdi sahip olunan enerjimiz nedir? Veya sistemde harcanan enerjiyi yazmamız gerekir. Şimdi dört kilogramın bir potansiyel enerjisi var. Burada M G H uyguladığımızda dört çarpı bir nokta iki çarpı ondan buradaki harcanan enerjinin aşağı gelene kadar kırk sekiz joule olduğunu söyleyebiliriz. Aynı ipe bağlı oldukları için dört kilogram bir nokta iki metre aşağı iniyorsa iki kilogram da bir nokta iki metre yükselmeli. Kütle yarıya düştüğü için enerji de yarıya düşer. Dolayısıyla bunun yükselebilmesi için yirmi dört joule enerji ihtiyacı vardır. İşte bu yirmi dört joule'ü kırk sekiz joule'den veririz. Peki geriye kalan yirmi dört nereye harcanacak? Geriye kalan yirmi dörtlük enerji ise cisimlerin toplam kinetik enerjisine harcanır. Ben iki kilogramın kinetik enerjisine iki E, dört kilogramın kinetik enerjisine dört E dediğimde o halde geriye kalan fark olan yani yirmi dört joule toplamda altı E kinetiğe gidecektir. O halde bir tane E'nin kaç joule olduğunu göreceğiz. dört joule.
Peki M bir kütleli cisme bakalım. M bir kütleli cismin kinetik enerjisine kaç demiştik? dört E. O halde E dört ise buradan dört E'nin on altı joule olduğunu ifade edebiliriz. Peki yere çarpma hızını nasıl bulacağız? on altı joule, on altı o da eşittir bir bölü iki çarpı M V kare. Kütlemiz dörttü çarpı V kare. Buradan sadeleştirme yapalım. Şurası iki kalır. sekiz eşittir V kare ise buradaki hızın da iki kök iki geldiğini söyleyebiliriz.